Askıda kalma durumu bu. Yaklaş. Bakın frene basıyorum arkadaşlar, bastım. Biraz yan meyilli bir yerden gideceğim. Kaymasını hissettim. Şimdi SR2 ile vuruyorum oraya. 2, SR2. Peki arkadaşlar, ben bu traktörü tek traktör olarak kullanabilir miyim? Baba traktörünü gördün. Aşağı 2-3 saatten beri izliyorsun karşıdan.
Evet.
Benim sürüşümü, traktörün kabiliyetini. Nasıl gördün sen bu kubota mk5000 traktörünü? Sen nasıl gördün? Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni traktörümüz kubota MK5000'le ilk kez yaylı 9'lu kültivatör taktık arkasına. Bu traktör arkadaşlar artılarıyla eksileriyle çift kabiliyeti nasıl? Size bir değerlendirmek istiyorum. Daha traktör 6 saatte çok yeni. Bu 24 jantını aldık biz bunu. Arkalar 24 inç, önler 16 inç. Bir de bundan 28 ve 18 jant versiyonları var. Onlar yüksek gelecek. Onlar bu daha uygun bahçe için. Yaklaşık 1,5 saattir sürüyorum bu traktörle. Çünkü ilk hisleri rahat bir şekilde, yani kamera karşısında değil de daha rahat bir şekilde almak için hassasiyetini beğendim. Mesela giderken kendi kendine yani sürümünü beğendim. Hassas algılaması çok iyi. Bayağı bir iyi yani, traktör rahat götürüyor. Ama 24 jant olması sebebiyle bu istediğim rahatlıkta, mesela istediğim seviyede kalkmıyor. İstediğim seviyeye kadar inmiyor yani. Biraz kalkma inme dereceleri kısıtlı biraz. Ama yetersiz mi? İş görmez mi? Kesinlikle görür, bir sorun çıkarmaz. Benim diğer traktörüm Başak 2060 BB 28 jant versiyonunda. O traktör 3 ton ağırlığında, bu 2100 kilogram ağırlığında. Onunla kıyaslama fırsatı buluyorum. Çünkü onunla çok çift çift sürüyorum. Burası Aydın bölgesi arkadaşlar, incir yetiştiriciliği yapıyoruz. Şu an incir bahçe fidanını sürüyoruz. Ve sürdüğümüz yerler çok yamaç, dik yerlerde iniyoruz. Şu an traktörün olduğu yer düz ama şuralara falan, yamaç yerlere falan çıkıp iniyoruz. Diğer söyleyeceklerim, liftomatik yok ama bir eksikliğini hissetmedim. Öbür traktörün liftomatik vardı. Onda bir zarar şeyini görmedim. Traktörün hafifliğini hissediyorum. Şöyle hissediyorum. Yamaç bir yerden, şöyle meyilli bir yerden yan giderken hafif kayma hissini hissediyorum. Kayıyor biraz. Ama ilginç bir şekilde de Başak 2060 BB 3 tondu. Onun çıkamadığı yere geri geri olsun, ön ön olsun. Onun çıkamadığı yumuşak zeminli yere de bu rahatla çıkıyor. <laughs> Evet. Bu rahatlıkla çıkabiliyor sonuna kadar. O yönden sevdim. Traktör dar. Bu lastikleri genişletme çalışması yapacağız. Genişleyecek lastikler. Ondan sonra daha iyi oturacak tahminim yere. Alt açıklığı bir sorun yaşamadım. Bayağı bir taşların üzerinden de geçtim. Hiçbir sorun yaşamadım. Sevdim yani. Şu anda bunun altı Biraz toprak birikmiş yerin üzerine koydum bunu ben. Yine de bak, yine de değmiyor. Düz bir yer zeminde değil. Ön teker çukurda, arka teker çukurda ve burası da baya bir şişmiş durumda, yine de değmiyor. Yani alt açıklığından bir sorun yaşamazsınız. 24 çanta alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ama arka ağırlıkları ikiye çıkarmışlar bunun bu versiyonda. Onu çok iyi yapmışlar. Yalnız önden bu traktör hafif biraz arkadaşlar. Bunu hissettim çünkü yokuş yukarı çıkarken böyle kaymak için şey bekliyor. Sağa sola böyle kaymak için fırsat bekliyor. Yani önünü bu traktörün daha ağır yapabilirler. Mesela 25 kilogramlık 7 ağırlık yerine 35 kilogramlık 7 ağırlık koyabilirler. Biraz da faydası olur. Ve buraya da biz şöyle bir tampon yapacağız. Ağır bir tampon yapmayı düşünüyoruz. Yani biraz ağırlık olsun diye yanlarına da bir civata bırakırız yanlardan. Gerekirse daha da ağırlık isterse 240 ağırlıklarından sağından solundan montaj yapmayı düşünüyoruz. İsterse, istemezse sorun yok. Ama genişletilmesi lazım bu traktörün. Çünkü açma payı var. Tekerlerini onu açacağız. Çünkü bu traktör yamaç yerlerde genişlemesi lazım. İyi, fena değil, genişti. Yamaçları denedim. Ama daha da genişlerse daha güzel olur bu traktör. Vites oranlarına geleyim. Seri birinci viteste arkadaşlar rahatlıkla bu. Kültivatör olur, pulluk olur, ızgara olur, aklınıza ne geliyorsa. Seri 1'de rahatlıkla bu traktörle çift sürebilirsiniz. Onu rahat söyleyebilirim. Hatta seri 2 ile de düz bir yerde yine de çift sürebilirsiniz. Seri 2 ile ama pek keyifli olmaz. Yani seri 1 ile çok rahat çift sürebilirsiniz. Takviye 4 arkadaşlar. Yani ağır vitesin 4'ü son vitesi. Takviye 4 bazı traktörlerde seri 1'den daha hızlı oluyor. Çok ilginç bir şekilde. Hatta benim traktörüm de öyle. Başak 2060'ta. Ama bu traktörde seri 1'den bir kademe aşağıda ağırlaştırılmış durumda. Yani ağır çift sürecekseniz takviye 4 bayağı bir hoşunuza gidecek bu traktörde. Bayağı bir güzel iş yapacaksınız ağır işlerde. Yani ben buradan yavaş geçeceğim, yavaş sürüm yapacağım. Daha dikkatli sürüm yapacağım dediğinizde takviye 4 rahatlıkla işinizi görür. Seri 1'de de rahatlıkla bütün ekipmanı da bu traktörde sürebilirsiniz. Ağır bir seri 1'i var. Seri 2'si ağır. Ben o yönden sevdim. Egzoz önde. Bu da çok hoşuma gitti. Hem mesela arkada zorlandığında pat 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 ses geliyor. O kulak tırmalayıcı bir ses geliyor mesela. O sesi duymamış oluyorsunuz. O ses önden gitmiş oluyor. Hem sağında veya solunda veri bura toz kaldırmamış oluyor önden. Şimdi burası toz kaldırmıyor arkadaşlar. Şuraya ortaya doğru üflediğinden fazla toz da kaldırmıyor. Yani egzozun önde olması önce garibime gitti ama sonra sevdim. Egzozun önde olması hoşuma gitti.
Lastiklerin yeni olmasından mı bilmem. Traktör güzel tırmanıyor. Şimdi biraz sonra zaten görüntüleriyle baş başa bırakacağım sizi. Güzel tırmanıyor traktör. Gerileri şatılı biraz sert halen daha. Biraz durduğunda daha güzel geçiyor. Hareketliyken mesela öne giderken durmadan geçirdiğinde hafiften bir sertlik hissediyorum. Öyle geçiyor. Ama durduğunda daha rahat geçiyor. Bu alışacağını düşünüyorum. Şatılın. Sadece alışacağını düşünüyorum. Emin değilim. Alışacağını düşünüyorum. Zaten fren yönünden hiçbir sorun yaşamadım. Sadece hafifliğini hissediyorum. Arkalar iyi ki. İyi ki arkalar arkadaşlar ikişer tane ağırlık koymuşlar. Çok güzel düşünmüşler bunu. Zaten alan herkes bunu ikiye çıkardığını gördüm. Öne de dediğim gibi bir ağırlık istiyor bu traktör. Ondan sonra bu traktörü kullanmak lazım artık. Kullanacak hale gelecek traktör. Hassasiyetini olsun, kullanımlı olsun. Ben sevdim. Rahat bir traktör. Öncelikle söyleyeyim, turu çok fazla. Ama dediğim gibi önü hafif olduğu için kıvırı kıvırmaz hem o turu hissedemiyorum. Biraz kaymalı sonra dönüyor. Kayarak dönüyor. Söylediğim gibi o da önünün hafif olmasından kaynaklı. Yani şu anda bu yaylı kültivatörü var üzerinde 350 kilogram ama geriye doğru sallı değil arkadaşlar. Bu yaylı kültivatörler ağır olsa da pulluk olduğunda ta buralara kadar pulluk geldiği için daha çok hisseder bu traktör. Önün hafif olmasını daha çok hissettirir operatörüne. Yokuşlar çıkarken bayağı bir gezme yapar. Yalnız yumuşak topraklarda artısında kullanıyor bu traktör. Dediğim gibi 2060 BB'nin çıkamadığı yumuşak zeminlerde bu traktör rahatlıkla çıkabiliyor. Şimdi çalışma görüntüleriyle size baş başa bırakacağım. Daha sonra yine değerlendirmeye devam ederim. Rolantisi yüksek. Şu anda seri 1'le sürüyor. Bayağı bir iyi zırhlanıyor. Askıda kalma durumu bu. Yaklaş. Gel, konuşacağım. Arkadaşlar askıda kalma durumu bu. Bunu biraz daha keseceğiz, biraz daha azaltacağız. O zaman daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu anda sınırlarda. Ben sınırın kötü tarafında. Yani daha çabuk askıya kalan tarafında. Devam ediyorum. Makine pedalına basacağım şimdi. Göster. Makine pedalına basıyorum arkadaşlar. Bastım. Basılı kurtarın.
Hidroliğin kaldırma, indirme tepkisi çok güzel. İndirme hızını ayarlayabiliyorum. Kaldırma hızı çok hızlı. Bayağı bir iyi. Frenleri güzel. Takviye 4 aldım. Bu takviye 4. Direksiyon bayağı bir yumuşak. Ama hızlı hızlı sağ sol yaptığımda hafif kasma yapıyor. Böyle. Ama normal olarak bayağı bir yumuşak. Fazla fazla yumuşak yani. Tur bayağı bir güzel. Seri 1. Şimdi seri 2 ile vuruyorum oraya. 2. Seri 2. Seri 1'e iniyorum. Turu traktörün dar kompakt olması bayağı bir dar alanlarda güzel manevra yapmayı sağlıyor. Mesela iki dingil arası biraz dar olduğundan dediğim gibi dar bahçelerde güzel iş yapıyor.
Arkadaşlar hassasiyeti ne? Şunu gösterebilir misin? Şu numaraları gösterebilir misin? Görünüyor mu? Hassasiyetini arkadaşlar 2 ile 3'ün arasında ayarladım buraya. Bu bana yeterli geldi. Burada hassasiyeti istediğim hassasiyeti sağlıyor. Şunları da indirip kaldırma yapıyorum. Pozisyonla. Söyledim ki bu 2 ile 3'ün arasında burada bir yerde hassasiyeti güzel sağladı. Yeterli geldi bana. Biraz yan meyilli bir yerden gideceğim. Kaymasını hissettim. Böyle yan meyil. Biraz kayıyor. Ama lastiklerin yeni olması bayağı bir etkili. Buradan çıkarken patinaj üzerine basmıyor. Şimdi basacağım. Arkaları kilitliyor, önler otomatik kilitleniyor bunlarda. Peki arkadaşlar ben bu traktörü, yani Kubota MK5000'i tek traktör olarak kullanabilir miyim? Asıl traktör olarak kullanabilir miyim? Bu şu anda deneme aşamasında. Ben şu anda bunu artıları eksileriyle benim işimi görebilecek mi diye deneme yapıyorum. Genelde yaylıyla kullanılacak ama yalnız ya, evde benim 8 numara alpler var. 8 numara alpler, 7 numara kulaç şeklinde ağır bir pulluğum var. Mesela o pulluğu buna takınca nasıl bir tepki verecek bu traktör? Ona bakmam lazım. Olsa ızgara takınca nasıl bir tepki verecek? Ona bakmam lazım. Tamam, yaylada şu anda bu kullanılabilir. Tek traktör olarak kullanılabilir ama diğer ekipmanlarda nasıl bir hissiyat olacak? Daha genişleteceğiz bu traktörü. Genişlediğinde şu anda benim kullandığım başlıktan daha geniş olacak. Tabi başağın daha genişletme ayarları var da başağın en dar hali bayağı bir güzeldi. Bunun en dar hali bu. Daha genişletilecek. Genişlettikten sonra başlıkta biraz daha fazla geniş olacak. O zaman tepkisi nasıl olacak? Yani hafifliğinden ekipman takınca nasıl olacak? Onu yapacağım, irdeleyeceğim, onu araştıracağım. Neden bunu traktörle uğraşıyoruz arkadaşlar? Yakıt. Yani bu traktörle başağın arasında çok fark var. Öbür gibi olsa ben niye uğraşıyorum? Başağı takarım, pullu.
Hissetmiyor bile başak. Pulluk sallantısı hissetmiyor bile. Arkasında da yaylı kültivatör var mı yok mu onu bile hissetmiyor. Ağır bir traktör, sallı güzel bir traktör. Ama biz buna niye irdeliyoruz? Neden sınırlarda daha iyi olması sağlıyoruz arkadaşlar? Yakıtı. Artıları eksileri zaten size her zaman her şekilde size yayınlıyor olacağım. Şu an için bu kültivatörle bu traktör tek traktör olur mu? Benim bütün yamaç yerlerde işimi görür mü? Belli bir yapımdan sonra görecek arkadaşlar. Önü ağırlaştırdığında, tekerler açtığında bu traktör benim tek traktör şekilde işimi görebilecek olduğunu düşünüyorum. Bunu zaman karar verecek ama ben şu anda görebileceğini düşünüyorum. Pulluğu takmam ama bu kültivatör büyük işler zaten genelde kültivatör kullanıyorum. O zaman göreceğini düşünüyorum. 24 saat alt açıklığı gerçekten sorunsuz yani. Alt açıklığı gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani 24 saat altı çok yakın mı acaba diye hiç düşünmeyin. Bayağı bir iyi. Bunun 28 jantında belki fazla yüksek olabilir. O zaman devirme riski artabilir. Bu bence bahçe için, dar yerler için, yamaç yerler için bu 24 jant sanki daha iyi. Ben çünkü 28 sipariş vermiştim, 24 gelmişti. Ama pişman olmadım. 24 daha iyi sanki. Arkadaşlar bir sevdiğim yönü de ne oldu biliyor musunuz? Buradan şöyle görebiliyor musunuz? Ekipmana bayağı bir hakimsiniz. Şu an benim göz hizam şöyle. Buradan bütün ekipmanın ön ayaklarını, arka ayaklarını her yeri görebiliyorsunuz. Bayağı bir hakimsiniz yani. Buradan aşağıya görüyorsunuz. Çok hoşuma gitti bu yönden. Bakın ön ağır olsa böyle kaymayacak. Baba traktörünü gördün. Aşağı 2-3 saatten beri izliyorsun karşıdan.
Evet.
Benim sürüşümü, traktörün kabiliyetini.
Nasıl gördün sen bu kubota mk5000 traktörünü? Sen nasıl gördün?
Ben güzel gördüm. Bayağı yakıtta da azdı bunun galiba yalım. Yakıt da az yakıyor.
Yakıtı mı?
Yakıt da az yakıyor.
Ya, o daha çok yeni. Onu bir güzel testini yapacağım ben.
Hmm.
O ayrı. Onun harici çekiş olarak.
Çekişi falan çok güzel. Yani bayağı güzel, hoşuma gitti yani.
Mesela seyri birle çift sürülüyor değil mi?
Ya seyri birine bile çift sürüyor görüyorsun oradan. Seyri birine falan çift sürüyor. Bayağı çok güzel yani. Yani dördü birden kavrayı yani tekerleri.
Anladın.
Yani güzel, hoşuma gitti yani.
Ha, dördü beraber dönüyor diyorsun sen.
Dönüyor böyle. Hoşuma gitti. Çok memnunum yani.
Yani çekişi falan iyi.
Çekiş falan çok güzel. Geri geri gidiş falan çok güzel ya.
Değil mi? Geri geri gidişini ben de beğendim.
Yani mesela çok çok dik yok orada. Geri geri hiç zorlamadan gibi çıkıyor ya.
O işte hafif ya traktör.
Evet.
Kaba toprakta böyle daha güzel iş yapıyor.
Çok daha güzel yani. Hoşuma gitti yani.
Yani ağır olsa iki patinajdan sonra çöküveriyor.
Çok memnun aldım. Çok memnunum. Yani çok kuvvet aldım.
Orada altına falan mesela taşların, pistlerin altından geçtik ama bir şey.
Altı çok yüksek. Hiç değmiyor bile taşlar. Çünkü altı yüksek olduğundan hiç değmiyor.
Ben hiç... Evet, altı çıkıyor güzel yani.
Yani çok rahat yani. Yani kullanımda çok rahat. Yani benim çok hoşuma gitti yani. Yani 8 ay beklediğime değdi yani.
Değil mi?
Değdi. <laughs>
Baba bunu neler yapacağız? Bunu tekerlerini açtıralım değil mi?
Tekerlerini açtıralım. Bir de önden hafif aldıracaksak aldıralım.
Şeyi, o askıda kalma şeysi değil mi?
Askıda kalma, askıda.
O önemli. Kayıyor, atıyor kendini aşağıya.
Bir de önüne bir ağırlık yapsak daha güzel olur. Daha rahat olur.
Onların bir fiyatlarını soralım. Önüne böyle bir o tampondan yaptıralım ağır olanlarından.
Soralım onları. Evet, ağırlık olanla yapalım. Tekerleri genişlettirelim.
O önemli.
Ondan sonra korkma, rahat. İstersen şey gibi, kuyu gibi dibine gir yani.
<laughs>
Yani öyle güzel yani. Hiç önüne gidişi, yokuşa çıkışı hiç sıkıntı yok yani.
Değil mi?
Hoşuma gitti ya, çok hoşuma gitti.
Benim de öyle oldu. Sadece bu oturak biraz yukarıda kalıyor işte.
Hı. Olsun, fark etmez o.
O da pek yani pek engel görmedim de.
Yani aldığıma memnunum yani.
Memnun mu?
Memnunum, çok memnunum. Hoşuma gitti yani.
Güzel traktör, ne yalan söyleyeyim şimdi.
Yani çok hoşuma gitti traktör. Yani memnunum, her konuda memnunum.
Baba o kadar yeri sürdük.
Hı.
Germenci'ye gittiğinde bize bir gazoz ısmarlarsın gari.
Tabii tabii gaza söyleriz ya. Dondurma, dondurma.
Dondurma mı?
Dondurma söyleriz.
Tamam. <laughs> Hadi. İyi bakalım, biz az daha çalışmamıza devam edelim. Ondan sonra bitiriyoruz.
Kubota MK5000'den şimdilik bu kadar. Ama şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.